Peki Kahramanmaraş'a e, adapte olmuş çeşitler hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii Kahramanmaraş ilimize adapte olmuş e, çeşitlerimiz mevcut. Bu çeşitlerimiz içerisinde özellikle vurgulamak istediğimiz, e, biraz da yerel isimleriyle adlandırılacak olursa bunlar, e, sarı yağlık, siyah yağlık dediğimiz e, Maraş'a özgü. Bunların içerisine halhalı çeşidini ekleyebiliriz. Memecik çeşitleri burada adapte olmuştur. E, Nizip yağlık ve kilis yağlık dediğimiz çeşitler de Kahramanmaraş ilinde görülmektedir. Maraş No yedi dediğimiz bir çalışma var. Tarım Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilen. Bunların da Kahramanmaraş ilinde adapteliği, adaptasyonu doğrultusunda yetiştirildiğini biliyoruz bu çeşitlerinde. Savrani dediğimiz, Sultani dediğimiz çeşitlerimiz de mevcuttur. Bunların da üretimi yapılmaktadır. iki binli yıllardan sonra Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde tarım politikalarını desteklemek ve üretim istihdamını arttırmak anlamında yapılmış olan yoğun bir zeytin dikim alanları oluşturulmuştur şehrimizde de. Bu doğrultuda da en çok gemlik çeşitleri, gemlik yağlık ve gemlik sofralık çeşitleri Kahramanmaraş ilimizin hemen hemen neredeyse tüm ilçelerinde, yani zeytin tarımına uygun, ticari bahçe kurulumuna uygun tüm ilçelerinde yoğun bir şekilde gemlik yağlık ve gemlik sofralık çeşitlerimiz görülmektedir ve üretimi yapılıyor şu anda.